Herkese merhaba sevgili dostlarım. Yepyeni bir Shiba videosuna hoş geldiniz. Sizlere bu videoda Shiba'nın artık yükselişe geçebileceğini düşündüğümü söylemek istiyorum. Çünkü Shiba yaklaşık iki buçuk üç aydır göstermiş olduğu bu grafik modelini her an bitirebilir. Yani bu ne demektir? Her an güzel bir yükseliş yapabilir. Tabii ki de Bitcoin'e şöyle bir geçmişte bakacak olduğumuz zaman, yani Ocak ayında yükselen bir destek çizgisiyle artış göstermişti. Bu boğa görünümüne kavuşmasına yardımcı olan bir grafik diyebilirim. Shiba Inu on beş ve on altı Şubat'tan bu yana düşen bir direnç çizgisini takip ederek bir grafik sergilemişti. En son on beş Şubat'ta sıfır nokta sıfır sıfır yirmi dört dolarda üç kez bir sıçrama yapmıştı. Eğer Şubat ayının grafiğine bakacak olursanız tabii ki de. Bu da ne demektir biliyor musunuz? Direnç çizgisine doğru bir hamle başlatabilir. Shiba'nın sıfır nokta sıfır sıfır yirmi bir ila sıfır nokta sıfır sıfır yirmi dört dolar alanında mı yoksa direnç çizgisinde mi kırılacak diye soracak olursanız bu yükseliş, o yüzden bu seviyeyi ziyaret ederse eğer Shiba her an güzel bir yükseliş yapabilir. Biliyorsunuz ki Shiba geçenlerde yüz yetmiş milyon Shiba'yı tek seferde bir daha kullanılmamak üzere ölü cüzdana gönderilmişti. Tabii ki de Shiba'nın yakınlarını izleyen bir platform var. Bu platform Shiba. Shiba'dan gelen bilgilere göre toplamda seksen yedi işlemde olmak üzere bir daha kullanılmamak üzere bir buçuk milyar Shiba ölü cüzdanlara gönderdiğini duyurmuştu sevgili dostlarım. Sizlere de bu haberi vermek istedim. Yani uzun lafın kısası, Shiba'ya şu son birkaç gün içerisinde dikkat edin. Yani daha fazla dikkat edin çünkü her an beklenen o yükseliş gelebilir. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.